Gayrimenkul danışmanının bir günü nasıl geçer? Genelde bu şekilde geçiyor. Şu anda part 2'deyiz. Abone olmayı unutmayın. Öncelikle şu anda bir şuranın, yani şu bölgenin drone çekimini yapıyoruz. 186 metrekare toprak tapusu mevcut. Şu anda drone çekimini yaptık. Drone çekimini bu arada kendimiz yapıyoruz. Kendi drone'umuz var. Yani görüldüğü üzere şu şekilde. Şöyle kendi drone'umuzla beraber sevgili danışman arkadaşımız Adem Bey ve çektiğimiz müstakil yapı bu şekilde görebilirsiniz. Buranın ilan linkini de koyacağım. Şöyle buradan bir giriş var. Devamında şöyle kendimi de göstereyim. Bu arada tekrardan ben Bayram. Kanalıma hoş geldiniz. Şu şekilde tamamen şurası şey olarak park, millet bahçesi olarak Sancaktepe Belediyesi'ne ait burası park olarak yapılmış. Evimiz de burası. Burası çıkmaz sokak. Sancaktepe Mevlana Mahallesi. Burası tamamen düz. Şöyle görüldüğü üzere hep düz gidiyor burası. Şurası da cami. Şurada cami var. Hemen onun yanında okul var ve otobüs durağı Atayolu Caddesi geçiyor. Çekimler devam ediyor. Şu karşısı şöyle. Hemen orayı da gösterelim. Şu karşısı Tamam, şu karşısı zaten Paşa Köy yolu. Hemen şu ileride göbekte Paşaköy var. Sultanbeyli. Şurası hemen Şile yolunun tarafa doğru gidiyor. Şurası özellikle şu Şile yolu. Hemen buranın arka tarafında 5 dakika yürüme mesafesinde de otobüs durakları mevcut. Şu aşağıda hemen Rıdvan Dilmen spor tesislerimiz mevcut. Bu şekilde. Tekrardan görüşürüz. Drone kalkıyor.